Dönümünü gururla kutluyoruz. Şimdi hepinizi önce atamıza şükran borcumuzla saygı duruşuna, daha sonra da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Önce çelengimizi koyalım.
Koydum zaten, çelenk koymuşlar.
Gel nerede?
Hadi.
Gel Figen'cim. Evet.
Gel bir gel. Başkanım.
Bu kadar. Zaten buraya koyduk.
Böyle mi kalsın?
Şimdi şöyle bir gelin selamlama yapın.
Sen yana geç. Gel selamlayalım ben.
Hı hı.
Tamam. Ya Hanım bilir bu işi. O da fotoğrafımızı çekiyor. Evet. Teşekkür ederiz.
Peki.
Sen de
Şimdi hep birlikte saygı duruşumuz.
Evet.
Arkadaşlar ben de şöyle söyleyeyim. Hep beraber bir coşku olsun. Teşekkür ederim. 1, 2, 3.
Sönmez bu şafaklarda
Yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütenle solacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni en nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Şimdi Başkanımız Nural Ülker'i konuşması için davet ediyorum.
Evet, bugünkü günümüzün önemi yok. Değerli can dostlarım, ülkemizin çok değerli kadınları, ilimizde büyük bir faaliyet gösteren bu derneğimizin kuruluş günü burada bulunduğunuz için sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli konuklar, 1924 yılında kurulan Türk Kadınlar Birliği'mizin 98. yılını kutluyoruz. İlk kurucusu Nezihe Muhittin olan Latife Çeyrek Bekir Çeyrekbaşı, Sabiha Zekeriya gibi aydın kadınların Atatürk'ün önderliğinde faaliyet sürdüren derneğimiz, bu Atatürkçü ve önder kadınların kurduğu derneğin devamı olduğunu kabul eder. Türk Kadınlar Birliği 2734 sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile kamu yararına çalışan dernekler statüsündedir. Genel Merkez'in şubesi olarak Tekirdağ'da kuruluşu 1954'tür. Yani 68 yıl olmuş Türk Kadınlar Birliği'nin kuruluşu Tekirdağ'da. Ama tüm Türkiye çapındaki yaygın çalıştığı bütün şubeleriyle 98. yılını kutluyoruz. Yani bu demektir Cumhuriyetle yaşıt Türk Kadınlar Birliği'miz. Türk Kadınlar Birliği şubemiz halkımızın ilk tanıdığı kadın derneğidir. Ülkemizde başarı bayrağını daima elinde taşımış, değerli projeleriyle kabul edilmiş, halkın takdirini kazanmıştır. Derneğimizin bütün çalışmaları, tüm faaliyetleri sivil toplum kuruluşu olma bilinci ve partiler üstü politikalarla yürütülmektedir. Her kesim kadını kucaklayan anlayışla yürütülmektedir. Yani ben sen değil biz diye yola çıkar Türk Kadınlar Birliği. Türk Kadınlar Birliği baz olarak kadın, çocuk ve gençleri ele alır. Eğitim, kültür ve sosyal alanlarda faaliyet göstermektedir. Amaçları Türk Kadınlar Birliği'nin Cumhuriyetle yaşıt olması nedeniyle Atatürk ilke ve devrimlerini ve Cumhuriyet'in kadın haklarında sağladığı kazanımları korumak, bu hakların gelişmesini sağlamak ve uygulamalarını yönlendirmek, katılımı arttırmaktır. Türk kadınının demokratik bünyemizdeki hak, görev, sorumluluk bilincinin geliştirilmesiyle yeteneklerinin toplum içinde eşitlik anlayışı ile değerlendirilmesine katkıda bulunmaktır. Türk kadınının sosyal, siyasal ve ekonomik alanlarda eşitliğinin sağlanması ve bu konudaki engellerin ortadan kaldırılması için çalışmalar yapmaktadır. Toplumsal yaşamda katılımcılığını sağlamak için ekonomik özgürlük kazanımlarını, çalışma yaşamına katılmalarını teşvik etmek ve bu gibi konularda yol gösterici olmaktır. Çocuklarımızın ve gençlerimizin uygarlık ve demokrasi bilinci içinde laiklik ve eşitlik kültürüne sahip olarak yetiştirilmesi için eğitim ve etkinlikler yapmaktadır. Ülkemizin kadınlarının en önemli sorunu olan bugün, acil sorunu olan toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için şiddet gören kadınlarımızın günümüzde hızla artan şiddet ile mücadelede ve yasal konusunda çalışmalar yapmaktır. Şimdi bu şiddet konusunda size bir şey açıklayacağım arkadaşlar. Bizim Ankara'daki Oluşan bir projemiz var Türkiye çapında. Bu her ilde olmak üzere bir rapor oluşturulmakta. Bu raporun sonucuna ulaşılmıştır. Siz Tekirdağ'da ne yaptınız? Biz Tekirdağ'da da bu konu üzerinde veriler topladık. Yani izlenim raporunu ortaya koyduk. Şimdi bir şeyi açıklıyorum sevgili kardeşlerim. Tekirdağ'da şiddet gören kadınlar 7000 kişidir 3 ayda. Yani ilçeleriyle beraber, iliyle beraber şiddet gören kadınların sayısı 3 ayda 7000 kişidir. Bir yılda olacağını hesap edebilirsiniz. Bunları yakında da açıklamasını yapacağız. Türkiye çapında bir şiddet konusunun izleme raporu doğacak. Bu konuda da hem Zoom aracılığıyla Tekirdağ, Ankara bağlantılı hem de yüz yüze olmak üzere açıklamalarımızı yapacağız. Sağlık, eğitim ve iş karşılığı ayni ve nakdi yardım yapılmasını sağlamaktır kadınlarımıza. Gerekli görülen yerlerde kadın danışma merkezleri kurmak. Biz Türk Kadınlar Birliği Tekirdağ'da yıllardan beri, ben 29. yıl başkanlığını yaptığım derneğimize saygıyla çalışmalarımın neticesinde çok istedim. Neyi istedim? Bakın, ulaşamayan, her türlü kültürel, sosyal hayata entegre olamayan, o kenar mahallelerde yaşayan kadınlarımız için ayaklarına gidilip otobüs parası veremeyen kadınlarımızın ayaklarına gidilip orada bir toplum merkezini mutlaka bir değil hatta 3 yerde Altınova, Çiftlikönü ve Çınarlı Mahallesi'ne birliktelikle bunun mutlaka ivedilikle ortaya çıkarılması, o insanlarımızın göçler nedeniyle gelen artırılan nüfus sayımızın içindeki o kadınlarımızı mutlaka canlandırmak zorundayız. Nasıl yapacağız? Toplum merkezi kurarak. Kim kuracak? Maddi finans gücümüzle belediyelere de duyurulur buradan arkadaşlar. Belediyelerimize de duyurulur. Zengin tarihi ve geçmişi olan bu derneğe layık olmaya çalışıyoruz. Yapılan her proje ve hizmetin başarısında şeref ve gurur duyuyoruz. Biz Cumhuriyet kadınları olarak bugünkü varlığımızı Atatürk'e ve aydın Türk kadınlarına borçluyuz. Bugün birliğimizin en önemli mücadelesi, demin de bahsettiğim gibi, Ankara Genel Merkezimizden. Kuruluşları olan bütün illerimizde yaygın olarak toplumsal şiddetle mücadele çalışmalarımız devam etmektedir.
Ülkemizde önce Zoom, sonra Zoom konuşmalar var ya internet ortamında. Her ilde ondan sonra da yüz yüze değerlendirilecek konularımız. Kadınların aydınlık gücünü elinde Türk bayrağı ile kadının var olma mücadelesini veren, daima kadının ellerinden tutarak duruşu ve dik yürüyüşünde eğilmeyen ülkenin birlik ve beraberliği için çırpınan bu Türk Kadınlar Birliği halkımızın ilk tanıdığı kadın birliğidir. Dil, din, ırk demeden her kesim kadını kucaklayan anlayışla. Bu yıl ben yılı değil, biz yılı arkadaşlar. Öyle sen ben, onların kadınları, o kadınlar, bu kadınlar. Biz bir ara olmak, bir araya gelmek, el ele olmak ve Türkiye'nin geleceğine kadınlar olarak imzamızı koymak zorundayız arkadaşlar. Her kesim kadını kucaklayan anlayışla, Cumhuriyetle yaşıt olan derneğimizle gurur duyuyor ve geleceğimizi kucaklamaya çalışıyoruz. Bugün minnet duygularımızla Türk Kadınlar Birliği olarak sonsuza kadar Atatürk ışığında yürüyeceğiz. Çünkü Türk kadınları düzenin kurucusu, iletişimin kaynağı, kültürümüzün taşıyıcısıdır. Şube Başkanı olarak ben Nural Ülker ve Türk Kadınlar Birliği Yönetim Kurulu olarak siz katılımcılara, sevgili can kardeşlerim, ülkenin değerli kadınlarına teşekkür ediyorum sizlere. Saygılar sunuyorum.